Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer, bugün sizlerle beraber bir arkadaşımıza yardım edeceğiz arkadaşlar. Bu arkadaşımız Buse. Bu arkadaşlar Buse'nin bir kanalı vardı. Yani kanalı var hala. Ama arkadaşlar Buse'nin bilgisayarı iyi FPS vermediği için Buse de kanalını bırakma kararı aldı. Arkadaşlar Buse yeni bir bilgisayar alıp kanala dönene kadar biz ona abone olalım. Kanal aktifliği düşmesin. Beğenelim, videoların hepsini izleyelim. O işte yorum yapalım, paylaşılan Facebook sayfalarımızda, YouTube'da, tüm sosyal medyalarda paylaşalım. Arkadaşımıza destek olalım arkadaşlar. Beni izlemeyin, gelin bu arkadaşı izleyin, bu arkadaşa like atın, yorum yapın. Bu benim arkadaşım olur arkadaşlar. İyi biri. Yani abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Zaten YouTube'a direkt buseHD yazarak arattığınızda, tabi benim internette yavaş, aram hemen gelmiyor. Arattığınızda ilk başa çıkıyor zaten buseHD'nin kanalı. Yani arkadaşlar Buse dönene kadar kanalın aktifliği düşmesin. O yüzden yani biraz daha abone olun, videolarını izleyin. İki hesapla izleyin videolarını mesela. Yani arkadaşlar öyle şeyler yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.